Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Üretken Akademi'de 12. haftamda neler yaptığımı anlatacağım. Bu videoda ilk öncelikle Üretken Akademi'ye ve Enes Polat hocama çok teşekkür ediyorum yardımlarından dolayı. Çok uzatmadan videoya başlayalım. 12. haftamda sizlere ne gördüğümü göstereceğim. Şimdi size eşyaları göstereyim. Yani kullanılan şeyleri. Ground var. Bu da şey plane yani. Kamera anchor var. Kamera anchor'un birazdan göstereceğim size scriptinde. Kamera var. Kamerayı da içine attım. Canvas'ımız da var. Canvas'ı, toolbar, house buton, factory buton gibi bir sürü butonumuz var. İlk önce house buton var. Bunları da image'den yaptım. Image'i de daha sonra buton özelliği getirerek butona çevirdim. İlk önce size canvas'ımı göstereyim. Canvas'ım bu şekilde. Factory buton da var. Bunlar da bu şekilde. Farm buton, Build zone buton var. Ne enter buton var. Gün atlıyor bu. Bu da text. Bilgileri bize gösteriyor. Bu da road buton. Bu da yol. Yine sistemde zaten tıklamaya yarıyor. Canvas eklediğin zaman geliyor zaten. Buradan da city scriptimiz, selektör, bir de building placement scriptimiz var. İlk öncelikle size klasörlerimi göstereyim. Factory, Farm, Home ve Road. Factory'de bunlara giriyoruz. Bunlara girdikten sonra burada seçiyoruz. Bir de farm var. Farm'da da seçiyoruz. Bir de home butonumuz da var. Bunları giriyoruz. Bir de road buton var. Buton dediğim buton değil de o işleve yarıyor. Yardımcı kaynak gibi bir şey düşünebiliriz. Şimdi buradan çıkalım. Materyallerimiz de var. İlk önce bunu yapmak için Paint'e basıyoruz. Paint'ten de buraya getirip bunun şeyini sıfırlıyoruz. Ve artı metaliğini de sıfırlıyoruz. Bir de ground'ımız var. Ground zemin. Bunda da zemini kullanıyoruz.
Bunu da eklemek için kullanıyoruz. Aynı şekilde bu kırmızının duplicate edip ismini de değiştirebilirsiniz. Bu da yol için. Şimdi modellerimiz de var. Burada da factory, yani fabrika, ev, bir de farm, yani çiftlik. Prefab'lara gelelim. Bunları yaptım. Renklerini falan eşleştirdim. En son görünüş hali bu. Bunların içine de building'i atıyoruz. Az önce gösterdiğim building prefabs'ı bunları atıyoruz oraya. Sonra science var. Science'da tek sahne zaten. Scriptlerimiz var. Bu kadar scriptimiz var. Bunların hepsini birazdan size göstermiş olacağım. Ve TextMesh Pro zaten kendisi yapıyor. Yani Unity kendiliğine oluşturuyor. Bu da ground. Bu da ground'un materyali. Bir de ikonlarımız var. İkonlar da bu şekilde. Şimdi size scriptlerimi göstereyim. İlk öncelikle kamera scriptimizden bahsedelim. Burada değişkenleri oluşturuyoruz. Move speed, min x watt. Bunları oluşturuyoruz. Kamera yazıyoruz. Start kısmında bunları yazıyoruz. Update kısmında da bunları yazıyoruz. Bunları yazıyoruz. Yani kamera kontrolünü yazıyoruz. Göstereyim size bu kodları. Sonra sağa, sola düz gitmesini WASD ile kontrolünü falan da yapıyoruz burada. Burada building placement var. İlk önce değişkenleri bool, float ve vektör 3 şeklinde yazıyoruz. Bu pek önemli bir şey değil. Bunu yazmazsanız da olur. Öyle hepsini size göstereyim. Burada da ESC ile mesela bir şey koyacaksınız ya, mavi, o gösterdiğim size mavi renk yerine kırmızıya dönüyor bir an. Ve orada direkt silebiliyorsunuz. Şöyle yanında kaydırayım. Şimdi building presetimiz var. Sadece bu var bunda. Başka bir şey de yok. Bir de building'imiz var. Bu zaten çok az. Building press'i selektörümüz var. Selektörde de değişkenleri belirliyoruz.
Böyle kodlar yazıyoruz. Sonra bir de sitemiz var. Bir de onu göstereyim size. Bu kod biraz uzun diğerlerine göre. Bir de burayı göstereyim. Aşağı ineyim. Kodlarımız bu kadardı. Şimdi isterseniz tekrar Unity'ye dönelim. Şimdi size oyunun en son halini göstereyim. WASD tuşuyla ileri geri, mouse'un tekerleğiyle de yakınlaştırıp uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. İlk önce başlayalım. Mesela bir tane ev koyalım. Hatta 3 tane olsun. 3 tane de fabrika koyalım. Aşağıdaki istatistiklerle değişiyor. Mesela yanlış koyduk. Silelim bunu. Tekrar fabrikaya geçelim. 3 tane çiftlik koyalım. Şimdi de yolları koyalım. Oyun bu şekilde. İstediğiniz gibi bir yer inşa edebilirsiniz. Oyuna istediğiniz başka şeyleri de ekleyebilirsiniz. Tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Mesela day 0, money eksi paraya düşmüşüz. Popülasyon 0, job 0, köy 0. End turn'e basıyoruz. Gün 1'e geçtik. Money eksi 187'ye düştü. Popülasyon 0, job 0, food 270. Mesela böyle atlayabiliriz. Gün 2'deyiz. Para eksi 324, popülasyon 67 olmuş. İşte 49 olmuş. Bu şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız.